Bu video serisinde İngilizcene öyle bir dokunacağım ki özellikle uzun cümleler kurma adına büyük bir adım atmış olacaksın. Sahip olduğun İngilizce seviyesini yukarılara taşımak için en önemli şartlardan biri bağlaçları bilmektir. Bağlaçlar cümleleri birbirine bağlarlar. Bu şekilde uzun cümleler kurabilirsiniz. Bu seride İngilizce'de en çok kullanılan bağlaçları kısa videolar halinde açıklayıp, en önemlisi de kendi tarzımızla pratik yaparak öğreneceğiz. Her videoda üç tane bağlaç öğrenip pratiğini yapıp halledeceğiz. Tabii ki en çok kullanılandan başlayacağız. And bağlacı. Bu bağlaç ve anlamına geliyor. İngilizce'deki en temel ve en çok görebileceğiniz bağlaçtır ki zaten duymayan kimse yoktur herhalde. The cat and the dog play together. Bu cümlede bir kedi ve bir köpeğin beraber oynadığından bahsediyoruz. Ve bağlacının olması kedi ile köpeği aynı anda oynadıklarını söylememizi sağlıyor. I will come and I will go. Burada da ve bağlacı ile hem geleceğimizi hem de gideceğimizi aynı cümlede söylemiş oluyoruz. The car is fast and red. Bu cümlede ise arabanın hem hızlı hem de kırmızı olduğunu ve bağlacını kullandığımız için aynı cümlede söyleyebiliyoruz. Gelelim diğer en çok kullanılan bağlacımıza. But bağlacı ama anlamına geliyor. Bu bağlaç genellikle olumlu ve olumsuz iki durumu aynı anda söylemek için kullanılıyor. I like coffee, but she doesn't like. Bu cümlede kahve sevdiğimizi ancak onun kahveyi sevmediğini söylüyoruz. Ve tabii ki but kullanmak zorundayız. Çünkü ama dememiz gerekiyor. I want to sleep, but I have homework. Bu cümlede de uyumak istediğimizi ama ödevimizin olduğunu söylüyoruz. Olumsuz bir durum olduğu için but bağlacımızı kullanıyoruz. This bag is cheap, but it is not pretty. Bu cümlede ise çantanın ucuz olduğunu ama güzel olmadığını söylüyoruz. Olumsuz bir durum olduğu için doğal olarak but bağlacını kullanıyoruz. Gelelim yine en çok kullanılan bir başka bağlaca. Because bağlacı, çünkü anlamına gelir. Bir şey söyleriz, ardından belirli bir sebebi söylerken bu bağlacı kullanırız. I will have breakfast because I am hungry. Kahvaltı yapacağımızı söylüyoruz. Çünkü açız. Aç olmamız burada kahvaltı yapmamız için bir sebep. Doğal olarak bu bağlacı kullanıyoruz.
He will wear a coat because it is cold. O mont giyecek. Çünkü bir sebebi var. Hava soğuk. Bir sebepten dolayı bir şey yapıyoruz. Doğal olarak because bağlacını kullanıyoruz. The dog is barking because it saw a cat. Köpek havlıyor. Neden? Çünkü kedi gördüğü için. Çünkü bağlacını hemen yapıştırıyoruz. Bu serinin devamı gelsin mi? Fikirlerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Biliyorum, sürekli istiyorum. Ama büyüyebilmemiz için desteğinize ihtiyacım var. Destek için videoya like atıp kanala abone olup ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese başarılar.